Acemi Balıkçı kanalından hepinize selamlar dostlar. Ne haber, nasılsınız, ne var ne yok, iyisinizdir umarım. Bugün akvaryumumuzda bir değişiklik yaptım. Şöyle görmüş olduğunuz gibi bir tane ısıtıcı aldım ve yirmi sekiz dereceye ayarladım. Aha, gözüktü zaten. Görmüş olduğunuz gibi iki adet yeni canlılarımız var. Bir tane şurada köşede çöpçüm var. Bir tane de şurada görmüş olduğunuz gibi çöpçüm var. Bu bebeklerim zaten buradalar. Bir adet de rafya aldım. Yani ama rafyayı diğer evimde unutmuşum maalesef. Buraya da farklı bir canlı koydum. Neredesin? Evet, gösteremeyeceğiz maalesef ama şunun altında vatosum mevcut. Yeni bir tane vatoz aldım. Yeni bir tane dediğim gerçi ilk kez vatoz aldım. Of, güneş de vurdu, akşam güneşi. Görmüş olduğunuz gibi güneş güzele vurur. Harbiden de güzele vurur. Maşallah maşallah. Gün geçtikçe boylanmaya devam ediyorlar. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın. Allah'a emanet olun.